Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ee, bu videoyu bilgi amaçlı olarak yapıyorum. Çok fazla uzun tutmayacağım. Çünkü neden onu da söyleyeyim. Ee, kanaryalarımızda dediğim gibi tam yaz mevsimini yakalamışken bu yumurta batımlarının ne kadar çok sık yavru alırsak ve bu batımları ne kadar çok kullanırsak, hayvanların daha şu anda yumurtlama iştahı var, yavru bakabilecek daha güçleri varken alabildiğiniz kadar dediğim gibi yavru almaya gayret edin, çaba gösterin. Çünkü nasıl olsa havalar soğuduğu zaman artık hayvanlarda e, biraz kışlığa doğru girecek, tüy dökümleri başlayacak, tüy değişimleri başlayacak. O anda yavru alamayabilirsiniz. Alamayabiliriz de. Şu etapta e, şöyle söyleyeyim. Ben tekrardan dördüncü batıma doğru gidiyorum. E, yavrular tüylendi. E, kuyruklar çıktı. Onların hepsini ayırdım. Şimdi göstereceğim onları. Çünkü anne sürekli tekrar yeni bir yumurta için yuvanın şeklini değiştirmeye çalışıyordu. Ben de komple yuvayı aldım. Şimdi temizledim. Eskiyi attım. İçindeki tüm ne kadar e, pamuk varsa, ne kadar örgü iplik varsa hepsini çıkarttım. E, yuvamızı temizleyeceğiz. Güzelce bir sıcak sudan geçireceğiz tekrar tekrar. Ondan sonra tekrar annenin yumurta yapabilecek durumuna göre onu yerleştireceğiz. Şimdi bakın, ee, şöyle söyleyeyim. Alabildiğimiz kadar yavru alalım. Yavrularımızı yuvadan çıkardık. Yere koyun arkadaşlar. Anne baba onları yerdeyken de bakabilir. E, ilgilenirler. Sakın el değdirdik, işte dokunduk, anne baba bunlara bakmaz etmez. Sakın böyle aklınıza bir şey gelmesin. Bunlar dışarıdaki yabani gugucuklar gibi değildir. E, bakarlar. E, hem e, yavruları ufak ufak alın elinizde, e, onlarla biraz böyle haşır neşir olmaya çalışın. Çünkü insanlardan çok fazla ürkmemesi için. Hani yaklaştığınız zaman tellere böyle kendisini hunharca vurur ya, o şekilde hale gelmesin, yabanileşmesin, alışsın, size alışsın. Onlara dokunun, onlarla e, avucunuza alıp dışarı çıkartın. Tekrardan tabii koyarsınız, problem değil. Yani o durumdan dolayı anne baba yavrusunu terk etmez, beslemeyi kesmez, onu da söyleyeyim. Bakın ben size şimdi göstereceğim, hem de göstereyim, anlatacağım. Evet, bakın yavruluğumuz buradaydı. Onu buradan aldık. Yavruları buraya koyduk. Bakın gördüğünüz gibi şu anda gayet hallerinden memnunlar. Bakın yavaş yavaş şimdi karınları acıktı. Anne babayı çağırıyor doyursunlar diye. Anne baba Tekrar yumurta yapacaklar. Onun için şimdi sağa sola araştırıyorlar, bakınıyorlar. Biraz zaman geçsin. Aşağıdaki bu kağıdı kemirmeye başlayacak. Dolayısıyla problem değil. Çıkartın yavruları, bir yere koyun. Onlar hem ayakları açılsın. Çünkü ben sabah koyduğumda yavruların ayakları neredeyse kötürüm olmuş gibiydi. Yürümekte zorluk yaş- yaşıyorlardı. Ama şu anda kendilerine gelmeye başladılar. Şimdi etrafı keşfedecekler yavaş yavaş. Çok şükür en sevindiğim olaylardan bir tanesi de üçünde tepeli olması. Üçü de tepeli çıkacak. Ee, darısı sizin başınıza. Eğer tepeli gloster gress beslemek isterseniz tavsiye ederim. Çok tatlı oluyorlar. Ee, dediğim gibi yemi suyu eksik etmeyin. İlacı eksik etmeyin. Suluğuna elma sirkesi mutlaka bir çay kaşığı kadar da koysanız yeterli olacaktır. Yavru yumurtadan çıktığı andan itibaren dediğim gibi mama olayını kesinlikle eksik etmemeye gayret edin. Ya onlar için bu tam besleyici oluyor, doyurucu oluyor. Çünkü bazen e, ben bunu ilk zamanlarda yaşadım. Hazır mama alıyoruz ama çok fazla yeterli olmuyor. Ne yapıyoruz? İşte bebe bisküvisi, yumurta, havuç rendeliyoruz. Onlarla takviye ediyoruz. Ve çok çabuk da yavruların gelişimine e, katkı sağlıyor. Buna inanın. Sakın ola eksik etmeyin. Yavru alacaksanız o hususu eksik etmeyin. E, ayrıca şöyle bir şey daha hatırlatayım. Anne baba yavru ya da yumurta dönemindeyken sakın ola ki hava sıcak, serinlesin diye yani havuz tarzında yıkansın gibi su şeyi koymayın. Çok da tavsiye etmiyorum. Islak ıslak gidip yumurtanın üzerine yatabilir. Islak ıslak gidip yavruların üzerine yatar. Eğer yavrular o nemden, o sudan dolayı etkilenir, ölürler. Sıkıntı olur. Tavsiye etmiyorum. Çıksın, tüylensin, ondan sonra koyabilirsiniz. O problem teşkil etmez.
Evet, e, şimdi nereye götüreceğim ben sizi? Dediğim gibi bir yere götüreceğim. O yer e, benim ayrıca bakacağım, ayrıca evde besleyeceğim dediğim e, kanaryanın olduğu yer. Oraya götüreceğim şimdi. Kısa bir bölüm olarak göstereceğim. Daha sonra videonun kapanışını yaparız. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, size bahsettiğim gibi yeni projemizle ilgili e, şu anda arkadaşımızın e, üretimhanesindeyiz. Bakın, e, yavrulara bir bakın. Bakın arkadaşlar, e, bu yavrular maşallah hepsi inşallah erkek çıkanların tamamı saka ötümlü olacak. Hiçbiri şu anda kendi ırklarının özelliği olan kanarya ötümünü bilmiyorlar. Her gün saka ötümüyle dersleniyorlar. Babaları her gün onlar için ders niteliğinde bir e, konser tarzında güzel bir ötüm sunuyor. Ötüm dersleri bittikten sonra artık bunlardan bir tanesini sahipleneceğiz inşallah. Sonra biz devam edeceğiz. Bakalım hangisi nasip olacak. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ee, bu kısa videomuz sadece bilgi amaçlıydı. Hep proje proje deyip duruyorduk. Projemizi de görmüş oldunuz. İnşallah aldığımız yavru da e, ötümünü güzel yapmaya başlasın. Onunla ilgili de size güzel bir e, video hazırlayacağız inşallah. Bakalım başarılı oluruz. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum.